Ordu Fatsa ilçesinde, dün gece boyunca yağan sağanak yağmur, birçok noktada büyük hasarlara neden olurken, Yalıköy Limanı'nda amatör balıkçılara ait iki tane tekne sulara gömüldü. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, Belediye Başkan Yardımcısı Ruhi Özbay ile birlikte sel bölgelerinde incelemelerde bulundu.
Gece geç saatlerde başlayan çok kuvvetli yağış bölgemizin birçok bölümünde etkili oldu. Özellikle Bolaman ve Ilıca Havzası'nda, Yalıköy Havzası'nda ciddi hasarlar meydana geldi. Tabii dün gece meteoroloji uyarmıştı yağışların çok kuvvetli olacağına dair. Tüm ekiplerimiz de gereken koordinasyonu sağladı. Alınan tedbirler şu an için herhangi bir can kaybına, yaralanmaya vesile olmadı çok şükür. Yaraların sarılması için de hızlı bir şekilde tüm kurumlarımız koordinasyonlu bir şekilde sahada. Biz de erken saatlerden itibaren sahadaydık. Takip ediyoruz. Bugün akşama kadar da yine tehlike devam ediyor. Ee, olası yağışların yeni tehlikeler oluşturmaması adına da gereken önlemleri aldık. Rabbim beterinden korusun, tüm bölgemize geçmiş olsun. Yağışların yoğun olduğu bölgeler özellikle Ilıca, Uzundere, Yavaş, e, Yassıbahçe, Kayaca, Yenipazar ve Yalıköy mahallelerimizin olduğu bölgelerde. Bu bölgelerde ciddi heyelanlar, yol uçmaları, dere uçmaları var. Bazı yaya köprüleri ve menfezlerde uçmalar var. Onlarla ilgili de gerekli yaralar en kısa zamanda sarılacaktır. Tüm bölgemize geçmiş olsun.
Başkanım diyorlar ki dışarı akşamdan dışarı rüzgarıyla var var diyor. Ne yapalım? Akşam dışarı rüzgarıyla var var. Biraz hasarlarımız var. Birkaç tane köprümüz. E, yukarı köylerde bayağı bir uçuklar var. Kovancı tarafında bayağı uçuklarımız var. Limanın içini görüyorsunuz. Bu Bolaman'dan, Bolaman tarafından gelen odunlar, çörpüler bizim Yalıköy e, balıkçı barınağımızı doldurmuş vaziyette. E, ama bunları tabii ki bunlar afat, bunlar olan şeyler. E, Allah beterinden saklasın ama daha geçmiş değil, yine devam ediyor yağmurumuz. Yağmur yine devam ediyor ama e, bir can kaybımız yok.
Bir batık kayık mı var?
E, batık iki tane kayığımız var limanın içinde. E, amatör ufak kayıklar. E, hala daha suyun içinde duruyor tabii ki. E, çıkarılacak köprünün tane altında kayıklar.
Evet.
Sabaha karşı geç saatlerde başlayan yağışlardan olumsuz etkilenen, en olumsuz etkilerden mahallemizde, mahallelerimizden bir tanesi Yalıköy mahallemizdeyiz. Tabii burada balıkçı barınağımızda geçimini balıkçılıkla sağlayan birçok balıkçı kardeşimiz var. Özellikle Bolaman, Ilıca ve Çalışlar Irmağı'ndan gelen rüsumatın burada limanın içerisinde biriktiğini görüyoruz. Hızlı bir şekilde tüm yaralar sarılacak. Bazı balıkçı kardeşlerimizin teknelerinde batıklar var. Onlar da hızlı bir şekilde çıkarılacak. Devletimiz tüm imkanlarıyla sahada, tüm kurumlarıyla sahada yaralar hızlı bir şekilde sarılacak. Rabbim beterinden korusun diyor. Tüm hemşerilerimize geçmiş olsun diyor.
Şeyleri gözüküyor da şu demir.
Burada bayağı bir iş var yani.
Az bir şey oluyordu.
Hazır buradan da taşıma alanı var şöyle.
Kıyılara vuruyordu böyle.
Yer de müsait.
Önceleri ama bu çok aşırı.
Evet, evet.